Olay Odunpazarı ilçesine bağlı Gökmeydan Mahallesi Sarar Caddesi'nde meydana geldi. Sabaha karşı dört sıralarında sokakta elektrikli bisiklet ve bisikletle ilerleyen iki şüpheli bir apartman garajının kapısının açık olduğunu gördü.
Garaj kapısı akşamdan açık kalmış. Artık hangi komşumuz açtıysa, komşu kurbanıyız bu arada, onu da söyleyeyim. Söylemeden de geçmeyeyim.
Aralarında bir süre konuştuktan sonra içeri giren şüphelilerden biri, apartmanda ikamet eden Can Muhammed'e ait olan kilidini kırdıkları elektrikli bisikleti alarak garajdan ayrıldı. Diğer şüpheli ise olay yerine geldiği elektrikli bisikletle boşta kalan bisikleti eliyle iterek uzaklaştı.
Altı buçukta uyandım. Arabama gelmek için işte garaja geldim. Baktım garajın kapısı açık. Şüphelendim, eşimi aradım. Dedim ki böyle böyle senin motor burada mı? Aşağıdaydı dedi, garaja koyduydum dedi. E, indik bir baktık motorumuz yok, kilitlerini kırmışlar.
Hırsızlık anı cadde üzerindeki güvenlik kameraları tarafından an be an kaydedildi.
İçeride yaklaşık bir beş on dakika gibi bir eğleniyorlar içeride. E, bizim motorumuzu çaldılar, elektrikli motorumuzu. E, komşumuzun sırt çantasını çaldılar, içinde eşyaları vardı.
Olayla ilgili Eskişehir Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri soruşturma başlattı.
E, binaların içinden ayakkabı çalmalar, e, su dabacanalarını çalmalar. Yani su dabacanası bile çalanı gördük yani. Geçen su dabacanalarımız da çalındı. E, sucuya koydukları paraları çalıyorlar. Bu tür şeyler olmaya başladı son bir yıl içerisinde.